Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir e, şikayetim var şeklinde video ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Bugünkü konumuz Beko marka buzdolabı. Anneme ait bir tane buzdolabı e, problem çıkartmaya başladı. Garantili makine e, soğutmamaya başlamış. Kardeşinin buna karşılık servis çağırmış. Şimdi kardeşimin teknik bir bilgisi yok. Bunları konuyla bağdaştıracağız zaten. Ee, gelen servis bakmış, e, kırmızı ışık hatası demiş. Bunun kartı değişmesi gerekiyor diye. Dolabın sıkıntısı e, soğutma yapmaması. Buna karşılık <clears throat> pardon, e, servis parça temin edilecek, işte on gün sürer demiş. Buna e, bizimkiler de tamam demişler. on gün geçtikten sonra on ikinci gün e, servis gelmiş, bakmış, e, yanlış malzeme. E, demiş dolabın alt lastik yırtık, onu değiştirmişler. E, yeni malzeme geleceği zaman değişim yapacağız olayı. <clears throat> Bu süreç içerisinde de Kurban Bayramı'na yakın. E, şimdi annem de benim biraz yaşlı. E, daha önceden kanser tedavisi gördü. Ve dolapta insülinleri ve eşyaları falan var. İşte gelen servis demiş isterseniz <clears throat> emanetten başka bir dolap getirelim. Annem de pandemiden dolayı e, hani bir de parça çabuk gelir diye şey yapmış, istememiş. Ondan sonra oradaki biraz öfke ve kızgınlıkta işi görülmediği için Kurban Bayramı gelecek diye biraz teknisyene e, sert çıkışmış. Teknisyen buradan kıl kaptı büyük bir ihtimal anneme. Ondan sonra ayın birinde sipariş şey arıza kaydı oluşturuluyor. Ayın on ikisinde geliniyor. Hallolmuyor. on ikisinden sonra e, on altısında ben devreye girdim. Ben konuşmaya başladım. İşte teknik servisin on sekizinde geleceğini söylediler, on sekiz Temmuz'da. Ondan sonra e, ona göre e, parça değişimi olacak ve benzeri olaylar falan. Sonra on sekizde oldu, gelen giden yok. E, bunların da çalışma saatleri işte saat dokuzda gece saat on arasında. Geleceklerini söyledikleri için bizimkiler gece saat ona kadar bekliyorlar. Dışarı çıkmıyorlar işte gelirse boş olmasın falan diye. E, arayan soran yok. Yine ben müşteri temsilcisini aradım. İşte bugün niye geleceklerdi, gelmediler falan muhabbetleri. Hani gelmeyeceklerse hadi adamlar yoğun olabilir. E, yaz sezonu. E, annem de bulunduğu yer şu anda Mersin. Havalar İstanbul'a göre ya da sizin ortama göre bilmiyorum da daha sıcak, kırk kırk iki derece. Haliyle e, annem şeker hastası olduğu için insülinleri falan var. Yemekler falan var. Çöpe gitmiş vaziyette. Artı yirmi birinde de Kurban Bayramı vardı. Kurban Bayramı'ndan dolayı hani dolaba ihtiyaç var. E, kurban kesilecek ya da işte şey yapılacak şeklinde. on sekizinde müşteri temsilcisiyle konuştuk. Ilımlı yaklaştılar. E, dedi işte e, servisin yapmış olduğu bir hata var. Gelmeyeceksin madem öyle, size uyarı verip de işte bilgilendirmesi gerekiyordu. Sizi bekletmemesi gerekiyordu. E, mantıklı, güzel. İyi yaklaşıyorlar. Ne zaman gelecekler? yirmisinde. İyi dedik. Ondan sonra aradım ben servisi. Dedim ki ben de teknisyenim. E, şimdi annem biraz biraz yaşlı. Konularda da biraz hakim değil. İsterseniz dedim teknisyenle ben teknisyen olarak konuşayım. Hani mevzunun ne olduğunu öğreneyim. Ona göre annemle konuşur, bilgi veririm dedim.
E, teknisyenin araması için biz not oluşturduk. E, her müşteri temsilcisi tamam diyor. Aciliyetini belirttik. İvedi olduğunu söyledik. Şuydu buydu diye gerekli yerleri şey olduğunu belirtmiş. Bir de servisin anneme karşı böyle e, ne derler art niyetli davranması. Hani bağırdığı için işi yapmama derdinde. Bir de oraya şey oluşturmuş. Biz gittik, müşteri kabul etmedi. Parça değişimi yapılmadı muhabbetleri. Öyle bir mevzu yok. Şimdi garantili bir dolabın ben niye e, garantisi varken e, parçayı servis yapamıyorsa dışarıdan niye para verip temin ettiğim de garanti dolabı garanti kapsamında dışından çıkartayım. Bunun böyle bir sisteme geçtikleri, pardon mesaj geldi. E, yalan beyanları bulunmuş vaziyetteydi. Ondan sonra ayın yirmisi oldu. yirmisinde aradık. E, servis yine gelmemiş. Yine bize ulaşılacağı söylendi. Yine e, standart o yalan prosedürler. yirmi birinde servisle konuştuk. Servis aradı. İşte hiçbir şey yapmadan yine şeye gitmiş. E, dolaba bakmaya. Anlattım ben mevzuyu böyle. Annem benim rahatsız. Kanser tedavisi gördü. Agresif ya da sinirli olabilir. Kusura bakmayın, hani benle muhatap olun. Ben öyle söylememişim. Gidip yine annemle muhatap oldu. Yine yanında ne dolap götürmüş ne e, parça götürmüş. Eli boş gidiyor. Annem de bu sefer kızdı tabii. Madem öyle buraya geldin hem e, dolap getirmemişsin hem de şey yapmamışsın şeklinde. Servis daha önceden getireceği dolabı teknisyen şey söyledi işte. Hani buna da kulak misafiri oldum. İşte biz o dolabı parçaladık. Elimizde şu anda dolap yok. Yani bu benim sorunum mu? Artı işte parça yanlış geldi. Benim sorunum mu? Artı müşteri temsilcisine şey söyledik. E, madem hani dolap olmayacak biz değişim talebi istiyoruz. Dolabı değiştirin. Bize müşteri temsilcileri iki tanesi, üç tane bayan ve erkek. İşte o teknisyenden e, değişim talep formu oluşturmanız gerekiyor diye söyledi. Dedim biz teknisyene ulaşamıyoruz. Neyse teknisyene ulaştıktan sonra değişim talep formu oluşturduk ısrarla. E, bu sefer bizi servis aradı. Genel merkez, pardon servis değil, servis sonra aradı. Genel merkez işte şikayetinizi dedi, biz gerekli birimlere ulaştırdık. İşte e, teknisyen için yani servis için de şey, şikayet kaydı alındı diye. Ondan sonra arasından e, değişim talebine buluşunca bir gün sonra şey aradı, servis aradı. Bu olay da Mersin'de olduğu için ya Mersin yetkili servisi ya da Silifke yetkili servis, tam olarak bilmiyorum, numarasını falan bırakırım. İşte, işte değişim olmayacağını, işte iki bin on altı senesinde alınmış, beş senelik dolapmış şeklinde. Ama isterseniz kart siparişi verebileceğini, makinenin tamir edileceğini, artı bir tane bilmem ne kapağı var. O da bilmiyordu. Ne olduğunu sordum da. Dedim onu değiştirebiliriz dedi. Tamam dedik. Bu olay da ne zaman oluyor? Geçen hafta. Şu anda yirmi sekizi, yirmi biri. Yok yirmi üçü. E dedim bakın normalde yirmi iş günü içerisinde tamir olmazsa benim hani tüketici hakkı, hakkım olarak dolabın yeni e, isiyle değiştirmesini talep edebilirim şeklinde. İşte dedi sizin o hakkınız vardır, şuydu buydu muhabbettir ama işte biz parça siparişi verileceğini söylemişiz.
Onlar söylemiş, biz kabul etmemişiz. Ondan sonra dedim nasıl olur bu dedim. Hani garanti dolabı ben niye parça siparişini vereceksiniz de ben niye değişimine onay vermeyeyim ki? Yok dedi işte bazı müşterilerimiz istiyor dolap kurcalanmasın ya da dolap dediğime bakmayın. E, elektronik garantili cihaz. Ben şimdi ben hani affedersin karşı tarafta mı salak? E, geleceğim. Garantili benim bir makinem var. Bu makinenin e, parçası bozuluyor. Yetkili servis geliyor. Ama ben müşteri olarak benim dolabım zaten yani dolap olarak söylüyorum kusura bakmayın çalışmıyor. Ama işte ben bunun da kurcalanmasını istemiyormuşum. E, garantisi var. Dolap çalışmıyor. E, ne yapacağım ben para verip başka yerden başka bir servis mi çağıracağım? Ya da çalışmayan dolabı mı kullanacağım? Böyle bir zihniyet falan vardı. Servisten de Meral Hanım. Ondan sonra gerekli şeyleri konuştuk. Şey yaptık. Sonra dönüş yapacağını söyledi. İşte parçanın siparişini verin dedik madem öyle. Alt lastiği değiştiririz, üst lastiği de değiştirin. E, ne zaman hallolacak? yirmi sekizinde ki bugün için söylüyoruz. Çarşamba. E, tam böyle yirmi iş gününü doldurmuş vaziyetteyiz. O cumartesi pazarı sayarsak yirmi sekiz gün. Yani kanunen hakkım olarak dolabı yapamadıysam bana yenisini vermek zorundasın. Bunun için başvurduk. E, bugün aradık. Ne arayan var ne soran var. Yine müşteri temsilcisi. Zaten ses kayıtları falan var. Onları e, videodan sonra dinlersiniz. E, gelen giden yok. Artık yani bu bizim başımıza geldi. Bunu uyarmak amaçlı daha önceden MediaMarkt'ta yaşamıştık. on dört gün koşulsuz e, iade şeklinde. O da hikaye çıkmıştı. O da bir ay uğraştırmıştı bizi. Aynı mevzu bu. Hani benim tavsiyem Beko ve Arçelik. İkisi de aynı firma. Markalar farklı ama aynı firma. Demek aynı malzemeyi kullanıyor. Çünkü aradıklarınız zaman Arçelik yetkili servisine orada Beko için bir, Arçelik için iki artı bir marka daha vardı. O da onların markasıymış. E, pazarlama taktiği, ilgisiz alakasız bir firma. Hani bana kalsanız onlardan uzak durun. Daha bilindik markalara gidebilirsiniz. Hani bu Vestel içinde çok kaliteli bir malzeme değil. Artı parça kullanmıyorlar büyük bir ihtimal. Onda bir tane Toshiba televizyon almış. O da Vestel üretimiymiş. Onun da videosunu zaten kartlara koyarım. Onun da incelemesini yaptık. E, mümkünse uzak durun. Yani bir boştu, profiloydu. Hani yabancı bir firma daha ilgili, daha alakalı. Herhalde malzemeleri daha kaliteli, daha sağlam oluyor diye düşünüyoruz. Şimdilik <clears throat> söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yine dediğimiz gibi şikayetimiz var. Sonuç ne olacak? İyi mi olacak, kötü mü olacak? Yoksa yine hala ilgisiz ve alakasızlar e, bizi mağdur mu bırakacaklar? Bizi derken annemi mağdur mu bırakacaklar? Onları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Gerekirse yorumlarda ben belirtirim. Sizin de böyle şikayet ve problemleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani videoları paylaşarak da daha çok kişiye ulaşarak hani bu sıkıntılı olayları kimsenin başına gelmemesi gerektiğini ya da bu benim başıma gelen olay ne kadar sürede çözümlendi ya da çözümlenecek onun bilgisini paylaşmak isterim sizle. Videomuzun sonuna geliyoruz. Siz ses kaydını dinlersiniz zaten. Haklı ya da haksızı siz karar verirsiniz. Bunu niye yapıyoruz? Ya biz affedersiniz enayi yerine koyuyor, oyalıyorlar. Sakin davranıyorsunuz. Aa diyor boş ver, gittiği yere kadar gitsin. E, tüketici hakem heyetine başvuracağız. Şikayetimi araya yazdım. Artı YouTube üzerinden de hani bilinçlendirme amaçlı bir video çekmeye karar verdim. E, gerisi size kalmış vaziyette.
Görüşmek üzere diyoruz.
Hoş geldiniz. Değerli müşterimiz, ürünleriniz için desteğe ihtiyacınız varsa w w w nokta arcelik nokta com nokta t r web sayfamızdaki Bilgi Destek Merkezi alanından çözüm önerilerine ulaşabilirsiniz. Arçelik için biri, Beko için ikiyi, Grundig için üçü, beyaz eşya, klima, kombi ve küçük ev aletleri için, televizyon için biri, P C ve notebook için ikiyi, yazar kasa post ürünleri için üçü, diğer elektronik ürünler için dördü, menüyü tekrar dinlemek için dokuzu, kişisel verilerinize ilişkin haklarınız ve detaylı bilgi için w w w nokta arcelik nokta com nokta t r slash kişisel tire
Meral Hanım'la görüşmek istiyordum da.
Bilmiyoruz ama ben nasıl yardımcı olabilirim size?
Ee, bizim bir tane e, dolabın anakartı değişecekti de en son onunla konuşmuştuk. Çarşamba günü elimize gelir e, takılır diye söylendi. Son durum nedir ne değildir? E, yaklaşık yirmi sekiz gündür.
Buzdolabınızla ilgili ulaştınız öyle değil mi?
Evet.
Hitap edemek için isminizi öğrenebilir miyim sizden?
İsmim Turgut.
Kimin adına kayıtlıdır ürün?
E, kardeşim yapmıştı Halil İbrahim.
Tamam. Bakıyorum ben Turgut Bey. Ürün arızası ile ilgili yedek parça siparişi yapılmış görünüyor. Servisimiz yedek parçayı temin edince e, size bu noktada bilgilendirme yapıyor olacaktır.
Şimdi beyefendi biz Meral Hanım'la konuştuğumuzda geçen hafta e, artı Ramazan diye de zaten dolabın soğutmadığını söylemiştik. Problemler yaşamıştık. sekiz dokuz kere aradık. Servis geldi gelmedi. Geleceğini söyledi gelmedi. En son konuştuğumuzda da e, bana e, çarşamba günü parça elimizde olur demişti. Ben dedim ki kesin olur mu? Yok dedi, işte sipariş verdik biz. E, en geç çarşamba elimizde olur dedi. Siz diyorsunuz ki hala parça ile ilgili e, size bilgi verilecek gelip gelmediği konusunda. Biz yirmi sekiz gündür.
Tamam, ben hızlandırmasına talep edeceğim buradan.
Şimdi beyefendi normalde yirmi sekiz gündür bekliyorum.
İşlemleri.
Ne söylerseniz eyvallah çektik. Dolap değişim talebinde bulunmuştuk. Ee, onu da e, kabul edilmedi. Parça siparişini biz onay vermiştik. Onda da yok biz onay vermemişiz gibi e, sisteme geçiş yapmışlardı. Biz dedik garantili dolabı niye parçasına sipariş vermeyelim, tamiriyle uğraşılmasın şeklinde. Siz şimdi diyorsunuz ki hala parça temini konusunda e, parça haber bekliyoruz. E, ne yapacağız yani şimdi biz... E,
Tamam, ben buradan gerekli yetkililerimize konuyu bilgilendiriyor olacağım bu çerçevede. Ee, hızlandırmasıyla ilgili malzeme siparişi yapılmış yetkili servisimiz var.
İyi de bakın aynı mevzuları biz diğer müşteri temsilcileriyle defalarca
T R web sayfamızdaki Bilgi Destek Merkezi alanından çözüm önerilerine ulaşabilirsiniz. Arçelik için biri, beyaz eşya, klima, kombi ve küçük Buzdolabınızın soğutma performansını arttırmak için öncelikle sıcaklık ayar kademesini arttırmanız gerekmektedir. Kapılarınız uzun süre açık kalmamalı ve aşırı gıda yüklemesi yapılmamalıdır.
Dolap çalışmıyor ki.
Buzdolabınız direkt güneş görmemeli, fırın ve ocak gibi ısı yayan cihazlara yakın olmamalıdır. Kişisel verilerinize ilişkin haklarınız ve detaylı bilgi için w w w nokta arcelik nokta com nokta tr slash kişisel tire verilerin tire korunması web sayfamızdaki aydınlatma metnini inceleyebilirsiniz.
Bunu kim yazacaksa.
Müşteri temsilcinizle yapacağınız görüşme kaydedilecektir.
Bakalım nasıl olacak. İnşallah buradan telif yemeyiz. Yesek ne olur, fark etmiyor. Şimdi pro
İyi günler Özlem ben. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler Özlem Hanım. İlk önce e, siz sesli yanıt sistemiyle kayıt ediliyor herhalde sesler.
Evet, görüşmelerimiz kayıt altında.
Tamam, şimdi ben de kayıt altına alıyorum şu anda, bilginiz olsun da. Bizim bazı problemimiz vardı buzdolabı ile ilgili. Ayın birinde servis kaydı oluşturuldu.
Evet.
Ayın yirmi sekiz olmasına karşılık çözüme ulaşılamadı. En son o Arçelik yetkili servis Mersin'den ya da e, Silifke Taşucu e, Meral Hanım aradı. İşte e, şey söyledi bize. Parçanın ay, çarşamba günü geleceğine, bugün aradım ona ulaşamadım. Başka arkadaşa daha parçanın gelmediğini söyledi. Yaklaşık e, yirmi sekiz gündür yirmi iş gününü geçmiş vaziyette bugün itibariyle bir mağduriyetimiz var. Biz dolap değişim talebinde bulunmuştuk. Onu da söylemiştik.
Evet.
E, teknik servisten e, form tutturun dediniz. Onu da yaptık. Sonra dediniz ki dolap değişim talebi kabul olmadı. E, değişim yapamayacağız diye. E, tamiratı mümkün diye söylediniz. Tamam dedik, tamiratı olarak da şey yapalım, onay verelim. E, hala bir çözüm yok. Yaklaşık e, yirmi sekiz gündür bir mağduriyetimiz var. Bu süre içerisinde de servisle ilgili sıkıntılar yaşamıştık. Geleceğini söyledi, gelmedi, bekledik, ettik. Onlar sistemde kayıtlı. Bunları teferruatlı niye tekrar tekrar ediyorum? E, bunu ben şimdi sosyal medya üzerinden paylaşacağım. Tüketici hakem heyetine gideceğim. E, bunu da hani arkadaşlar da yaşadığımız diyalogları bilsin. Siz de sistemden görür, onaylarsınız zaten. Aramış mıyım, aramamış mıyım ya da kaç kere aramışız. Hayır, sizi de zan altında bırakmak istemiyorum. Şahıs olarak değil, firma olarak. E, böyle bir mağduriyetimiz var. Mağduriyetimiz giderilmedi. Değişim talebinde bulunduk. Ok olmadı. E, garantili makineye biz sözde parça değişim talebi bulunmamışız diye bir oraya sisteme e, not düşmüş. Dedim ki garantili makineye niye değişim yapmayalım? Ya parça değişecekse.
Evet.
E, Meral Hanım dedi bazı müşterilerimiz şey dedi işte e, garantili de olsa makinenin ellenmesi ya da kurcalanmasını istemiyor şeklinde. Hani mantıken şu var. Benim garantili makinem var, arızalı. E, yetkili servis gelecek Arçelik Y D B olarak. E, makine problemli zaten ama ben bunu siz dokunmayın. E ne yapacağım? Ben dışarıdan ücretli mi servis alacağım? Ya da makine çalışmıyor zaten, bozuk. O şekilde mi kullanmaya devam edeceğim? Hani mantık ve politika biraz bana saçma geldi.
E, servisle ilgili sıkıntıları da bunu da belirteyim. Annem benim daha önceden kanser hastasıydı. Tedavi gördü. E, şeker ve tansiyon vardı. Biraz agresifti. Servise e, ters tepki göstermiş olabilir, kızmış olabilir. E, servis buna karşılık <clears throat> sıkıntı ve problem çıkartmış olabilir.
Evet.
Belki e, şu anda hani hala sallanmasının ya da gelmemesinin sebebi o da olabilir. Hani bunları bilemiyorum. Sistemden siz görürsünüz zaten. İşte Meral Hanım işte anneme bilgi vereceğini söyledi, arayacağını söyledi. O da aramamış. Yani tamamen şu anda oyalama politikası, müşteriye bezdirme, aman bozuksa bozuk git yenisini al mantığıyla yaklaşıyorsunuz. Ya da hani mümkün olduğunca biz oyalayalım artık bir ay, iki ay, üç ay, beş ay sonra bizim gönlümüz ne zaman olursa ya da servisin gönlü ne zaman olursa e, biz dolabı o zaman e, tamir ederiz mantığıyla yaklaşılıyor galiba. E, tam olarak hani e, nasıl bir politika izlediğinizi bilmiyorum. Ya bu konuda yardımcı olursanız sevinirim.
Anladım. Şimdi ürününüzle ilgili yedek parça siparişi yapılmış olarak görüntüleniyor kontrol etmiş olduğumda.
Tamam.
Yedek parça ürünü e, servise ulaşmış olduğunda da tekrar sizden randevu alınacağını görüntülemekteyim kayıt içerisinde.
Şimdi bakın e, Meral Hanım'la konuştuğumuzda ivedi olduğunu ki daha önceki müşteri temsilcileriyle de defalarca konuştuğumda ivedi olduğunu söyledik. Amacımız dolap değişim talebiydi. Onda da yardımcı olabileceklerini söylediler. Sonra işte kabul edilmediğini söylediler. E, şey tamiratı konusunda. Şimdi bizim e, yirmi sekiz gün oldu. Ayın birinde arıza kaydı oluşturduk. yirmi iş günü normal prosedürde geçmiş vaziyette. Meral Hanım'la da konuşurken dedim ki kesin elinize gelir mi? Sonra bana sakın işte stokta var görünüyor ama yokmuş. Daha önceden parça siparişi verilmiş, yanlış parça gelmiş diye şey yapmışlardı, bekletmişlerdi.
Evet.
E, aynı problemleri, aynı sıkıntıları yaşar mıyız? Bana yok dedi, en geç çarşamba elinde olur ama çarşambadan önce de olursa zaten ben size yönlendireceğim. Hani ivedi olarak zaten bu ekranda ben not aldım. E, problemler yaşadığınızda, sıkıntılar yaşadığınız şeklinde.
Hı hı.
Ama sonuca bakıyoruz. Ayın yirmi sekizi e, arıyorsunuz zaten ulaşamıyorsunuz Meral Hanım'a da. Evet, sonuç çözülmemiş. Bizi daha ne kadar mağdur edebilirsiniz? Hani onu merak ediyorum. Hani o parça atıyorum işte yok stokta. Atıyorum işte Çin'den gelecek, Avrupa'dan gelecek, Amerika'dan gelecek. E, yirmi güne bir ayı bulur mevzusunda mağduriyetimiz nasıl giderilecek?
Yani şu an dediğim gibi hani yedek parçayla ilgili süreçte bu bilgiyi görüntüleyebilmekteyim. Sipariş yapılmış olduğunu ve servise ulaştığında da size ulaşım sağlanacağı paylaşılmış. Ee, hani bununla alakalı tekrar arama sağladığınızı belirterek yedek parça birimimize ve servisimize e, iletim sağlayabilirim. Ee, çarşamba günü, yani bugün için değil mi? Çarşamba dediniz, bugün için.
Evet. Geçen hafta konuştuğumuzda bugün için söylemişti bize.
Ee, işte en Evet. Bugün hani ürün ve parçanın teslim edileceği yönde müşterimize bilgi verilmiş ama henüz ulaşım sağlanamamış olarak e, dediğim gibi hani parçayla alakalı son durum hakkında bilgi verilememesi için talebinizi paylaşabilirim.
Şimdi siz o talebi paylaşın eyvallah da e, dediğim gibi bizim hani bugün hallolmazsa atıyorum bir hafta on gün sonraya atıldığı zaman mağduriyetimiz nasıl giderilecek? Dediğim gibi hani değişim talebinde bulunduk, ona da onay verilmedi.
Hı hı.
Parça onayı E, biz rıza vermemişiz sözde. Ona da e, kabul ettik. E, yine sonuç alamadık. Yani şimdi burada bizim bir mağduriyetim var. Bulunduğu yerde e, Mersin, bulunduğu ortam İstanbul'dan daha sıcak bir ortam. Annemin zaten şeker hastası olduğunu belirtmiştim. İnsülin falan kullanıyor. Bir takım insülinler dolaptan dolayı soğutmadığı için çöpe gitti. E, konan yemekler ve erzaklar ve Kurban Bayramı olması sebebiyle kesilen kurbanda etlerde de bir e, problemler yaşandı. O da ağırlaşmış vaziyette, çöpe gitmiş vaziyette. Hani e, bu hala çöp atmalar ne kadar sürecek? Artı ilaç konusunda ben doktora gidip de annemin işte insülinleri vardı da işte dolap bozulduğu için e, biz çöpe attık, bize yenisini verin dediğim zaman doktor zaten bunu hani kabul eder etmez bilemiyorum. İşte belirli bir kota var çünkü ilaçlar konusunda. Atıyorum bir aylık. E siz bunu zaten yani kullanmış görünüyorsunuz ya da nereden bileyim bozulduğunu muhabbetleri, sıkıntılar yaşayacağız. Şimdi ben bu kadar mağdur olmuşken her müşteri temsilcisinin söylediği olay işte efendim ben notunuzu aldım, video olduğunu söyledim. Yetkili arkadaşlar size acil dönüş yapacaklar. E dönüş yok. Gelen yok. Dolap düzeldi mi? Yok. Bir de bizi yalancı duruma çıkartan diyaloglar oluyor. İlk servis arandığında işte dolapta contasında yırtık varmış. O yüzden gelip şey yapar mısınız denmiş. Hani ben contanın ne demek olduğunu nereden bileyim? Bizim için dolap soğutmuyordu. Servis kaydını öyle oluşturduk ama sisteme müşteri conta yırtığı için gittik. Ee, problem çıkardığı için sonra baktık kart arızalı muhabbetleri bizi oyalayan ya da bizi yalancı duruma çıkaran diyaloglar dönüyor. Hani dediğim gibi bir mağduriyetimiz var. Hani ben bunu sosyal medya üzerinden, tüketici hakemiyeti üzerinden dediğim gibi kayıt altındasınız şu anda. E, dönüştüreceğim. Ama hani bu mağduriyet daha ne kadar devam eder onu öğrenmek istiyorum.
Anladım ama şimdi daha önceki kayıtlarda da size hani arıza bilgisi verilmiş ve emanet buzdolabı e, teklif edilmiş. E, ancak emanet buzdolabını kabul etmediğinizi paylaşmış.
He, şimdi o noktaya gelelim. E, normalde ilk konuşulduğunda e, annem bu pandemiden dolayı rahatsızlık, hani virüs, korona şuydu buydu, hani hastalık geçebilir, hani milletin nasıl dolap kullandığını bilmiyor mantığıyla yaklaşmıştı. Ben de dedim ki ona e, dezenfektan edip de getirirler, sıkıntı yaşamazsınız. Geçen hafta konuştuğumuzda e, baktık olaylar uzuyor. Dedi ki o zaman emanet bir dolap getirin. Sonra Meral Hanım bana söyledi, ben bir bakayım dedi. Sonra dedi bir müşterimizden gelecek e, konsinye dolap şeklinde.
Hı hı.
Ama dedi küçük müçük şeklinde. Bize dedik ki madem dedik hani üç beş gün içerisinde olaylar çözülecekse o öteki dolaptan boşalt, e, bunu geçir.
Evet.
Yani küçükmüş zaten, hani öteki bizim kullandığımız dolap büyük. Yetersiz olabilir. Hayır, üç beş gün içerisinde halledeceksiniz, o zaman dolaba hiç gerek yok. Siz direkt şey yapın dedik.
Anladım.
Kartın siparişini verin, onunla beraber e, bir kapak varmış galiba. O değişecekmiş. Bir de dedim ki alt contayı değiştirmişsiniz. üç conta da değişsin. Orası daha çok açılıp kapanıyor. Buna göre şey yapılsın diye söylendik. Hani emanet dolabı o yüzden istememiştik. Ama olay şimdi gelip de böyle uzun uzun sürecekse, hani şimdi benim özelliklerde, yani annemin kullandığı özelliklerde bir tane büyük dolap konsinye isterim. Hani bunun da altını çizerek söyleyeyim. Diğer ses kayıtlarını dinleyebilirsiniz. Meral Hanım'la ne konuşmuşuz. Hani olay bizde söylenmiş, biz istememişiz muhabbetler olmasın.
Anladım. Şimdi hani emanet buzdolabı ile ilgili ben tekrar talebinizi iletim sağlayabilirim. Ee, konuyla alakalı size ulaştırılabilmesi için. Kaydınızı oluşturuyorum. Evet, emanet buzdolabı ulaştırılabilmesi için sizlere bununla alakalı bir bilgilendirme kaydı oluşturdum. Ee, insülin ilaçları olduğunu ve hani soğuk dolapta muhafaza edilmesi gerektiğini belirterek süreçle ilgili talebin hızlandırılmasını paylaştım sizlere.
Ama o emanet dolabının büyük ölçekli e, iç yapısının geniş olması gerektiğini de belirtirseniz. Çünkü dediğim gibi kullandığınız model sistemden görebilirsiniz. Gelip de tek kapılı ufak bir tane konsinye dolap, hani mağdur olmayın muhabbetleri diye bir şey gelirseniz, hani zaten yemek memek sığmadıktan sonra sırf ilaç için de gereksiz olur bu olay.
Anladım. Bunu da paylaşıyorum kaydınızın içerisinde. Talebinizi bu şekilde iletim sağladım konuyla alakalı.
Tamam, teşekkür ederim ilginiz için. İyi günler.
Teşekkür ederim ben de sizlere. İyi günler dilerim.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Evet, yine sonuç alamadık. Dur bakalım ne olacak.